Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Bu bölümümüzde ALOK almayı düşünüyorum ve talihini belirli diyordu herhalde. Yüklensin mi? Yüklensin. Hı. Talihini belirle. Bunu açacağız arkadaşlar. Şöyle ödül havuzunu göstereyim sizlere. Görüyorsunuz. İfadelerin çıkmasını istiyorum ben ya. Havaleller. Benimle çalkala. Selam ama bak, Soytarı'nın oyunu. O da çok güzel. Bunlar da var. Yani nasıl diyeyim ki. Şuradan aşağısı çöp. Şuradan aşağısı çöp. Diyelim. Hemen şuradan elmasımızı çekelim. Ben çekeyim, hemen geliyor. Ha bu arada şöyle şey var, etkinliklere gelelim. Ne kadar elmas yüklersek onu elmas veriyor işte. 100 elmas yükle 100 elmas veriyor. 300 elmas yükle 300 elmas veriyor. Ben elmas yükleyeyim hemen. Evet arkadaşlar, 300 elmasımızı aldık. Şöyle 100 elmas ile 200 elmas geldi arkadaşlar. Tamam diyelim. Şöyle hemen mağazaya girelim. Alog'umuzu alalım. ALOK. Hemen alalım. İndirim kuponunu harcayacağız tabii ki de. Şöyle aldık arkadaşlar. Hızlı kuşan diyelim. 80 111 elmasımız var arkadaşlar, kaldı. Tarihini belirle açalım şimdi hemen. Bu değil. Bu. Heh. Şöyle yüklensin. Bir kere çevirelim arkadaşlar. Çevirdim. 5 yıldızı gelsin arkadaşlar. 5 yıldız geldi. Ne çıktı? Baş geldi. Dur. Başka ne alabiliriz ki? Şunu açalım, kırmızı olmasın. Şöyle onu açalım mı? Diyeceğim de. Hepsini toplu mu açsak acaba? Hepsini toplu açak bence arkadaşlar. Şöyle bir tane daha açalım. Abi güzel bir şey gelsin ya bana. Bir sürü şey var bak orada. Hadi.
3, 4, 5. Ve yine mi aynı geldi ya? Evet, bir kere daha çevireceğim. 21 elmasımız kaldı. 3, 4, 5. Ne geldi? Baş geldi abi. Yüzde indirim yetersiz. Dur onları açalım. Açtık şunu. 24 saat. Bunu da açtım. 3 günlük geldi. AK geldi. AK'yi seviyorum arkadaşlar ben. Hemen şöyle gitsin şöyle. Ateş oranını doldurmaz. Ateş oranı bu daha iyiymiş. Şunu kuşanalım şöyle. Onu lobide gösterebiliyor muyuz? Yok. Lobide gösteremiyormuşuz. Evet arkadaşlar, Alok'umuz burada. Onu şey yapalım. Seviyesini 4 yapalım hemen. Şimdi ben de güç kartı diyecektim de o değilmiş. Heh. Karakter kartı var arkadaşlar. Hemen kullanalım. Kullandık arkadaşlar. Başarılı. Bir şey kazanıyor muyuz peki? Onda ne varmış? Bakalım hemen. Karakteri tıkladık. Arşiv. 4500. Hava teçhizatı. Onu mu veriyor sadece arkadaşlar? Şunu mu? Sınırsız hava teçhizatı veriyormuş. İyi. 4 dakika olmuş arkadaşlar. 21 elması ne yapabiliriz? Bazı girelim. Sandığa basalım. Bundan bir tane açalım. Aç. Açtık. 3 günlük verdi ya. Baş geldi yine. Abi niye böyle geliyor ki? Şu anda tek bir ALOK aldık. Başka bir şey almadık. Bir elmas da olsaydı keşke. Talep et. Ganimet. Paket. 10 elmaslık bir şey var mı ya? Ona bakalım ben. Bunlar varmış. Diyeceğim de bunlar hiçbir şey yaramaz ki. Koleksiyon. Ortak. Ortada da bir şey yok. Ne? Abi şu niye kırmızı oluyor ya? Kasada bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Gözlük ha. Gözlük gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Alok'umuz buradan. Ben bunu kombin yaparım.
Ya, 10 elmas bir şey yok mu ya? Günlük tekliflere bakalım. Burada da bir şey yok. Burada bir şey var mı? Yok. Abi şundan ifade mi geliyor ya? Heyecan verici ödüller için aç. İfade görevi. Allah Allah. Mükemmel cuma. Sihirli küp. Eğlence. Ya bir tane daha şey olsa, elmas olsa var ya. Şöyle. Böyle de hiçbir şey yok ki. Değil mi? Bir şeye bakayım. Etkinlikler 100 elmas yükle. 200 elmas gerekiyor yüklemem için şey. İstek at 40 seviye altında aradım arkadaşlar. Bir sonraki videomuz şey olur ya. Nasıl diyeyim? Oyun olur. Ne yapabiliriz ki şimdi? 10 elmasa. Tüm hepsini aldık. Şunu açabilirdim aslında. Gittim onu açtım. Yükledik oğlum onu. Mağazadan niye hiçbir şey yok ya? O 10 elmas da kalsın mı ya? Bak şunu almış. KK dokularını evrimleştirmek için kullanılan materyal. Dur. Modada bir şey var mı 10 elmaslık? Bakalım, mevcut değil. Yokmuş. Şans otomatına girelim. Onluk bir şey var mı? Hiç mi yok? Şu altın otomatını öylesine açıp bakalım. Bir karakter gelse yine mi? Abi 3 tur bu adam geliyor ya. Şu adam geliyor 3 tur. Şunlar gelsin. Bunlar bende yok çünkü. Almadım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.